Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 12 Aralık 2024 Perşembe, saatlerimiz 18.01'i gösteriyor. Tam da bu saatlerde bir hareketlilik var piyasalarda. ABD verileri sonrasında altın ve gümüşte ons tarafında geri çekilmeleri gördük. Tabii dolayısıyla bu aynı zamanda gram altını ve gram gümüşü de etkiledi. Bunların hepsini inceleyeceğiz. Piyasalar volatil. Dünkü gelen enflasyon verisi ABD tarafında bir rally başlatmıştı. Sanki hani o her zaman söylemiş olduğumuz ya da dünyanın beklediği bir Noel Baba rallisi dediğimiz Aralık ayında başlayacak olan ya da başlaması muhtemel olan bir Noel Baba rallisi başladı mı diye akıllara bu soruyu getirdi. Borsa tarafında da yükselişleri gördük. Dünyadaki yükselişlere paralel olarak borsada da, bizim borsamızda da yükselişleri gördük. Bunun yanı sıra dünyada jeopolitik riskler, bir belirsizlik tabii ki devam ediyor. Çünkü 20 Ocak'ta Trump'ın gelmesiyle dünya farklı bir yöne evrilecek. İşte bu ABD-Çin arasında farklı boyutlar kazanan çekişme, sadece bunu tarifelerdeki değişikliğe bağlamamak gerekiyor. İşte Rusya-Ukrayna savaşı ne olacak? Rusya'dan ABD karşıtı söylemler yükselmeye başladı. İşte Ukrayna tarafından tekrar bir füze atışları olduğunu duyuyoruz Rusya tarafında. Suriye ayrı bir konu. Burada ne olacak? Tek bir yönetim altına mı girecek? Eyaletlere mi bölünecek? Kantonlara mı bölünecek? Ne olacak? Burası da belli değil. Burası da bir belirsizliği barındırıyor. Tabii ekonomik kriz tarafını söylemeye gerek yok. Dünyada resesyon kaygıları gittikçe artıyor. Bu resesyonun önlenmesi amacıyla merkez bankaları birbiri ardına faiz indirimleri yapıyorlar. İşte bunu Kanada tarafından gördük. Bugün de 25 baz puan Avrupa tarafında bir indirim geldi. 18 Aralık'ta Fed'in faiz kararı var. İşte ona bir bakalım hazır yeri gelmişken. En son 98.4'tü. Bir refresh yapalım ve bakalım. Evet, yine hala %98.1 oranında 25 baz puan bir faiz indirimi bekleniyor. Birazdan bu konudan bahsedeceğim. Aslında bugün ABD tarafından gelen veriler çok iç açıcı değildi. Onu da konuşacağız. Fakat bu 18 Aralık'taki Fed'in faiz indirimi neredeyse %100'e yakın gördüğünüz gibi. Aynı zamanda 19 Aralık'ta da Japonya Merkez Bankası'nın bir faiz kararı olacak. Bu faiz kararı biliyorsunuz dünyayı çok yakından ilgilendiriyor. En son 5 Ağustos'ta bir kara pazartesi dediğimiz Japonya Merkez Bankası'nın 25 baz faizden sonra olanlar hiç hoş değildi. Aklınıza gelen neredeyse tüm enstrümanlarda düşüşleri gördük. Bunun nedeni carry trade pozisyonlarının çözülmesi.
Margin call dediğimiz teminat tamamlama kaygısıyla pek çok enstrümana satış gelmişti. Yine böyle bir şey olur mu? Aslında piyasalar bunu da düşünüyor. İlerleyen günlerde bunun daha fazla dillendirildiğini göreceğiz. Belki de bunun sonucunda Japonya Merkez Bankası tarafından bununla ilgili açıklamalar gelecek ki ya piyasayı rahatlatmak adına ya da gerçekten yapmayı düşünüyoruz gibi bir açıklama çok yakında gelebilir. Bunu da takip ediyor olacağız. Şimdi tek tek isterseniz ürünleri dolar, altın, borsa, kripto olarak sırasıyla incelemeye başlayalım. Öncesinde kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür ederim. Gerçekten kanalımı destekliyorsunuz. Bunu hissediyorum. Bu izlenme sayılarımızdan da belli oluyor. Bizim daha 20 bin civarı bir abonemiz var ama buna rağmen gerçekten 100 bin, 150 bin abonesi olan kanalların izlenme sayısı kadar hem izlenme alıyor hem iletişim, beğeni alıyor. Ne kadar teşekkür etsem azdır size arkadaşlar. Bu arada abone olmadan izleyen arkadaşlarıma da buradan sesleniyorum. Lütfen emeğe saygı açısından videolarımızı izliyor, beğeniyor ve yararlanıyorsanız lütfen abone olarak izleyin. Biz de motive olalım arkadaşlar. Şimdiden size de teşekkür ediyorum. Evet, dolar TL tarafından bakalım çünkü bizim için dolar TL tarafı önemli. Neden önemli? Çünkü gram altını, gram gümüşü destekliyor. Biz hiçbir zaman kağıt varlıklara, yani dolardı, sterlindi, euroydu, aklınıza hangisi geliyorsa bunlara yatırım yapmayı önermiyoruz. Çünkü bunlar enflasyon tarafında, bunlar da eriyor. Yani görüyorsunuz ABD tarafından ne deniyor? %2'ye düşürmeye çalışıyoruz enflasyonu diyorlar. Ya da Avrupa Birliği'nde de enflasyonu 2'ye düşürmeye çalışıyorlar. İşte bu da demek oluyor ki siz para tuttuğunuzda, kağıt para tuttuğunuzda kaydi olarak ya da fiziksel olarak onlar da enflasyon karşısında eriyor. Bizimki kadar yüksek bir enflasyon olmasa da onda da enflasyon var. Biz neyi öneriyoruz? Döviz cinsi varlıkları neydi? Altındı, gümüştü, platindi, paladyumdu. Bunlar hep döviz Z endeksli olduğu için bunlara yatırım yaptığınızda hem o metale yatırım yapmış oluyorsunuz hem de dövize yatırım yapmış oluyorsunuz. Bunu da anlattıktan sonra dolar TL'de beklentimiz önümüzdeki günlerde yükselişlerin biraz daha hızlanacak olması. Her gün söylüyoruz papağan gibi ama bakın görüyorsunuz %0.4 bir artış olmuş. Öyle beklediğimiz hızlanma da öyle kolay kolay gelmiyor. Fakat enflasyon yükseldikçe, enflasyon karşısında da dolar TL kuru artmadıkça dolar TL'deki basınç da gün geçtikçe yükseliyor. Bu basıncın bir şekilde Merkez Bankası tarafından, ekonomi yönetimi tarafından alınması gerekiyor. O da önümüzdeki günlerde alınacaktır ve bu da altın ve gümüş üzerinde gram tarafında yükselişleri daha da artıracaktır. Şimdi dolar TL tarafını söyledikten sonra gelelim ons altın tarafına. Bir düşüş gördük. Gördüğünüz gibi neydi bugün en yüksek geldiği seviye? 2726 dolardı. Yani bizim yıl sonu kapanışta beklediğimiz 2720 2750 seviyesi başlamıştı arkadaşlar. Bu önümüzde kalan birkaç gün içerisinde, bugün 12'si yani 17-18 gün sonra kapanış olarak beklediğimiz rakamı bugün gördük. Fakat ABD'den gelen verilerden sonra bir geri çekilme gördük. Neydi bu gelen veriler diyecek olursanız hemen ona bakalım. Hem de bu düşüşün sebebini görmüş olalım arkadaşlar. Bugün ABD tarafında üfe verileri geldi. Üfe verileri niçin önemli? Çünkü bir sonraki ayda TÜFE'yi yani tüketici fiyatlarını etkileyeceğinden dolayı bu yüksek gelen üfe verisi bir hayal kırıklığı uğrattı diyebilirim arkadaşlar. %0.2 artması bekleniyordu Kasım ayında üretici fiyatlarının, fakat %0.4 arttı. Neredeyse beklentinin iki katı. Bir önceki ay %0.3 artmıştı. Düşmesi beklenirken bir önceki ayın da üzerinde gelmiş olması bu ons altın ve ons gümüş üzerinde düşüş etkisi yarattı ve düşüşün sebebi buydu. Bir diğeri de işsizlik haklarından yararlanma başvurusuydu. Bu da istihdam tarafında gerçekten önemli bir veriydi. Biliyorsunuz FED çok dikkat ediyor bu konuya. 221 bin beklenirken işsizlik haklarından yararlanma başvurusu 242 bin oldu. Ve bu da piyasada bir miktar moralleri bozdu. Birkaç kere baktık arkadaşlar, bir değişiklik var mı? Aralık ayı faiz indirim beklentisinde piyasa tarafında yok. Şu anda da bakmış olduk. Şimdi gelelim tekrar altın tarafına. Ons altında düşüş hala sürüyor arkadaşlar. Şöyle saatlikte tekrar bakalım. Evet, geri çekilmenin devam ettiğini görüyoruz. %1.24'e kadar yükseldi. 2683 dolar. Tabii bu gram altını da etkiledi. Az önce demiştik, dolar TL kurundan da bir destek olmadığı için bugün gram altında %0.78 şu anda bir düşüş var. 3010 TL arkadaşlar. 3000 TL biliyorsunuz takip ettiğimiz yükselişlerin başladığını düşüneceğimiz bir seviyeydi. Neredeyse oradaki sınırlara yaklaştı. Ben bunun çok kalıcı olacağını düşünmüyorum. Yarın cuma zaten haftanın son iş günü. Önümüzdeki haftadan itibaren tekrar yükselişin başlayacağını düşünüyorum. Çünkü 18'inde Fed'in faiz indirimi gelecek. Bu da altın tarafındaki son yukarı yönlü desteklemeyi yapacak. Gram altında da yine beklentimiz 3200-3500 TL arası bir kapanış. Aynı şekilde ons altında da 2720 dolar 2750 dolar arası bir kapanış bekliyoruz. Gümüş tarafına baktığımızda bir miktar daha fazla bir geri çekilme görüyoruz. %1.85, 31 dolar 11 sent civarında. Burada da altın için ons tarafında söylediğimiz ne varsa gümüş için de geçerli verilerden kaynaklı bir geri çekilmeyi gördük. Şimdi bu altın ve gümüşün ons tarafını etkileyen bir de dolar endeksine bakalım.
Dolar endeksinde herhangi bir değişiklik olmuş mu diye, yoksa yine aynı şekilde devam ediyor mu? Bir değişiklik yok. Yine 106'nın üzerinde, 106.59 seviyesinde. ABD 10 yıllıkları da 4.30 seviyesinde. İkisi de çok güçlü duruşunu sürdürüyorlar. Bunlar da ons altın ve ons gümüş üzerinde aslında baskı yapıyor ama farklı nedenlerden dolayı bunların yüksek kalması ons altın ve ons gümüşü çok fazla etkilemiyor. İşte jeopolitik riskler tarafını saydım. Aynı zamanda faiz indirim beklentisi, bunlar altın tarafında bir dengeyi sağlıyorlar. Fakat 20 Ocak'tan sonraki belirsizlikler altın tarafında yatay bir seyir getirebilir. Yani öyle en azından ilk 6 ay öyle çok fazla her gün ralliler, her gün yeni rekorlar beklememek gerekiyor. Yatay bir seyire uzunca bir süre ilk 6 ay boyunca 2025 yılında hazır olmakta fayda var. Bu yüzden portföy çeşitliliği önemli. Bunu da altını çizerek söylemek istiyorum. Şimdi sırada borsa tarafı var arkadaşlar. Borsa tarafına baktığımızda burada da yine tüm gün yüksek seyreden BIST 100 endeksinin akşam saatlerinde, hatta son 2 saatte gelen, hatta son 1 saatte daha yoğun bir şekilde gelen satışlarla geri çekildiğini görüyoruz. Neredeyse açıldığı gibi kapattı. 10.055 puan seviyesinde bir kapanış oldu. Aslında 10.100 seviyesinin üzerinde bir kapanış bekliyordum açıkçası ben. Çünkü gün içerisinde bayağı umutlandırıcı bir şekilde seyreden bir BIST 100 endeksi vardı. En azından yükseliş beklentilerimizi koruduğumuzdan dolayı buraları alım fırsatını kaçırmış arkadaşlarımız alım fırsatı olarak değerlendirebilirler. Bitcoin'e gelecek olursak 100.988 dolar seviyesinde gün boyunca neredeyse bu seviyelerdeydi. 100.204 ile 101.828 dolar arasında gitti geldi. ABD'den gelen dünkü enflasyon verilerinden etkilenmiş bir Bitcoin görmüştük. Yine bugün de çok fazla kar satışı gelmemiş olsa da %1.50'lik bir yükselişte günü tamamladığını görüyoruz. Son olarak haberlere baktığımızda ABD tarafından gelen üfe verilerinden bahsetmiştik. Beklentilerin üzerinde arttı. Avrupa Merkez Bankası tarafından 25 baz puan bir indirim geldi. Fakat en önemlisi Trump yemin törenine Xi Jinping'i davet etti. Ben katılmasını beklemiyorum ama böyle bir davet gelmesi tabii ki Trump'ın o sert konuşmalarına rağmen bir yumuşama zemini arıyor diye düşünüyorum. Trump'ın sert çıkışına paralel bir çıkış da ABD Hazine Bakanı Janet Yellen'dan geldi. O da rezerv para arayışlarına karşı böyle bir girişimin yapılmaması gerektiğini, çok sert tepki verileceğini söyledi. Biliyorsunuz Trump da geçtiğimiz gün ne demişti? Sakın böyle bir şeyi aklınızdan geçirmeyin. Özellikle BRICS ülkelerine seslenmişti. %100 tarife uygularım demişti.
Rezerv para ABD doları olarak kalacak minvalinde söylemler duymuştuk Trump'ın ağzından da. Bugün Yellen da aynılarını söyledi. Çok büyük kaygıları var. Dünyadaki bu gelişmeler gerçekten ABD'yi rahatsız ediyor. Çünkü 36 trilyon dolarlık bir borç var ve bu borcun erimesi lazım. Bu borcu da ancak ABD doları rezerv para olursa sağlayabilirler. Aynı zamanda bir taraftan da Bitcoin'i rezerv kabul ederek burada piyasaya manipülasyon yapmaya çalışıyorlar ve Bitcoin marketini büyütmeye çalışıyorlar ki böylelikle buradan nemalanarak borçlarını bir miktar eritmeyi düşünüyorlar ve başta Çin, Rusya ve diğer merkez bankalarının altın stoklayarak ABD tahvillerinden uzaklaşmasını kaygıyla izliyorlar ve bunun böyle olmaması için de yapmayacakları şey yok arkadaşlar. Çünkü onlar için bu durum hayati önem taşıyor. Buna rağmen diğer taraftan da el yükseltiyorlar arkadaşlar. Çin ne yaptı? 6 ay sonra tekrar altın stoklamaya başladı. Bunlar hep ABD tarafından kaygıyla izleniliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Volatilite 20 Ocak'a kadar devam edecek. 20 Ocak'tan sonra da Trump'ın ağzından çıkacak her cümleyle piyasalar yön bulacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.